Yunus merhaba.
Merhaba Yavuz, ne haber?
İyidir. Bugün yine bilinmeyenleri, merak edilenleri konuşmak için bir araya geldik. Bil bakalım bugün ne konuşacağız?
Müzik mi konuşacağız?
<laughs> Yani bugün daha önce hiç konuşmadığımız bir şey konuşacağız. Uzaylıları konuşacağız.
Ha, ilginç bir konu, evet.
Ama uzaylıları daha farklı bir açıdan konuşacağız.
Konuşalım.
Daha önce yaptığımız bir bölüm vardı.
Hı hı.
Filmlerden belli kesitler paylaşıp bu kesitler üzerine konuşmuştuk.
Hı hı.
Şimdi yine takipçilerden gelen, DM'den gelen bazı sorular üzerine bizim de baktığımız bazı filmler var, bazı diziler var. Onlardan konuşacağız.
Hı hı.
Şimdi açılışı Star Trek'le yapmak istiyorum ben.
Konuşalım. Hı hı.
Yani bayağı aslında popüler dizi bu. Fenomen bir dizi yani.
Aynen öyle. Evet.
Yani bir neslin uzaya ve uzaylılara ilgisini çekmeyi başarmış bir yapım yani bu.
Aynen, aynen, aynen.
Tabii senin de bunu izlediğini düşünüyorum. Ne diyorsun? Burada anlatılanlar ne derece doğru?
Burada anlatılanlar baya baya doğru, baya baya doğru. Temel olarak her şey doğru, her ayrıntı doğru değil ama anlatılanlarda mesela federasyon, Klingonlar yani reptilyanlar, bunların hepsi aslında gerçektekine paralel bir anlatı var bu filmde. Burada bu film bizim son Star Trek'imiz. Bu filmi izlerseniz Galaktik Federasyon nedir, ne değildir bunun hiyerarşisini falan çok iyi anlarsınız. Galaktik Federasyon'un reptilyanlarla olan ilişkisini çok iyi anlarsınız. Bu seride Dünya Galaktik Federasyonu girdikten sonra nasıl bir yol izliyor onu gösteriyor. Ve bununla alakalı da şunu söylemek lazım tabii ki. Star Trek dediğimiz pozitif bir film ama bunun senaristi biraz medyumik yolla aktarılıyor. Bir medyum aslında Gene Roddenberry'e bu evreni aktarıyor. Gene Roddenberry. Gene Roddenberry bunun senaryosunu yapıyor. Gene Roddenberry bunu süper kendi hayal gücünden yapmıyor. Bir medyumdan alıyor. Bu medyumun da ben doğru olduğunu düşünüyorum. Gerçekten Galaktik Federasyon'la Patallardan alıyor bu arada bu senaryoyu. Ve bunu yapıyor. Tavsiye ediyorum. Dünyanın Galaktik Federasyonu girdikten sonra Dünya ile beraber Federasyon reptilyanlarla olan savaşını anlatıyor. Ve reptilyanlar böyle şey aralarında toplanır. İnsanlar bize gelecekler. Barış için geldik diyecekler ama bizi yok etmek isteyecekler. Evet, gerçekten de öyle. Yok etmek değil ama biraz hani galaksideki bu çıbanı, reptilyan çıbanını temizlemeye yönelik bir operasyonu anlatır. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Temeli doğrudur, iskeleti doğrudur.
Peki şöyle de bir iddia var. Star Trek'lerin aslında reptilyan aleyhine bir kamuoyu oluşturmak için konuyu biraz abarttığı söylenir. Federasyonun belli kaynaklarından bir manipülasyon olduğu da söylenir. Ne diyorsun buna?
Yani şöyle, reptilyanların biraz yok edilmesiyle alakalı bir şey var. Ama hani olaya onlar da bir Allah'ın kulu, neden bu kadar üzerlerine geliyorsunuz gibi bakarsan evet bir manipülasyon olduğu söylenebilir. Ama ben onun çok manipülasyon olduğunu düşünmüyorum. Federasyon evet muhakkak reptilyanlarla alakalı aşırı böyle onlar da yaradanı severiz yaradılandan ötürü gibi bir görüşe sahip olmaları, en azından savaş halinde oldukları tür olmaları sebebiyle çok mümkün değil. Ama ben bir manipülasyon olduğunu düşünmüyorum.
Hmm.
Reptilyanlar yakında sadece güçleri biraz azaltılacak diyelim.
Peki öyle olsun. Bir diğer filmimiz çokça bilinen, çokça konuşulan Prometheus. Burada da sanki biraz Ridley Scott'ın bayağı ünlü ün kattığı filmlerden birisi. Ridley Scott yorumu. Patallardan bahsediyor sanki burada. Ne derece doğru?
Evet, patallardan bahsediyor. Yani bir tane tür gelmiş dünyaya, kendi DNA'sını dünyaya yedirmiş, işte kendisini öldürerek, ırmaklara karışarak o DNA'yı yedirmiş, o DNA'dan sonra insanlar olmuş. Bu bir tür. Bizim anlattığımız patala çok benziyor. Ama bu patallar ondan sonra insanların çok kötü bir hale gittiğini öğrendiği zaman gelip insanları yok etme gibi planları olduğunu anlıyor insanlar. Sonra ne oluyor işte? Bu patallardan bir tanesi o beyaz tenli arkadaş diriliyor ve bizim insanlar da onu güya engelliyorlar. Patalların dünyadaki insanları yok etmesini engelliyorlar. Hatta üstüne üstüne ikinci filmde de patalların gezegenine gidip patalları böyle öldürüyorlar falan gibi bir şey var. Yani kendilerini eken ırk, insanları eken ırk insanları yok edecekken insanlar gidip patalları yok ediyor gibi bir anlatı var. Patallara tersten bakılmış. Doğruyla bir alakası yok ama izlemesi tavsiye edilir diyelim. Bizim anlattığımız patal hikayesinin tam tersi.
Pek de doğru değil ama yine de farklı görüşleri görmek açısından izlemenin zararı olmaz diyoruz.
Evet. Kesinlikle izleyelim.
Peki Patallar dedik, reptilyanlar dedik. Bir tane de Anunnakilerle ilgili bir filmimiz var. İsyan Gezegeni diye çevrilmiş bir film.
Evet.
Ateşin Çocuğu birinci bölüm. Bununla ilgili ne diyorsun? Buradaki Anunnaki göndermeleri doğru mudur?
Yani orada her şeyi gören gözlü bir bayrak, karanlık filo gezegenlere gelip sömürüler gerçekleştiriyor. Tam Anunnakilerin modeline uygun gezegenlerden gelip bazı şeyler alır. Hani tanrılara kurban gibi bir şey vardır o filmde de. Bizde de Sümerler'de zigguratlar üzerinden aslında biz tanrılara, küçük T ile olan tanrılara yani Anunnakilere bir kurbanlar, bazı hediyeler verir idik. Bu filmde de biraz onu buğdaya çevirmişler. Buğdayı alıp insanlar buğday veriyor. Anunnakiler ya da oradaki varlıklar insanları sömürüyor, bazı ırkları sömürüyor. Tabi burada bir ayaklanma oluyor. Başroldeki hanımefendi de bu ayaklanmayı başlatanlardan bir tanesi. Burada tavsiye edilir. Anunnakilerle alakalı kafada bir bağlam oluşturması açısından fena değildir. Gönderme vardır. Direkt kendisidir diyemeyiz ama önemli bir göndermedir yani.
Yani o açıdan Anunnakileri daha net görme açısından yani o konuya parmak basan ilk ve en önemli filmlerden birisi diyoruz.
Evet. Evet. İlk değil ama çok önemli yani. Kafada bir bağlam oluşturur yani. Anunnakileri duyunca şaşırmazsınız o filmi izledikten sonra.
Şimdi Anunnakilerden de bahsettik, reptilyanlardan da bahsettik. Ama Anunnakilerin olup reptilyanların olmadığı bir şey var denildi hep bize.
Hı hı.
Sirius'tan, Anunnaki'den, Lyra'dan yıldız tohumu olur da reptilyandan olmaz diyorlar.
Hmm.
Genelde öyle bir şey vardır ama bu şu an bahsedeceğimiz filmde bunun mümkün olduğunu sanki gösteriyor.
Evet. Hangi filmdir bu?
They Live filmi.
They Live. Evet, bu filmde normalde reptilyan yıldız tohumu olmaz gibi düşünülüyor. Sirius'tan geldik, Pleiadian'dan geldik. Kimse de reptilyanım demiyor.
Ama bu biraz mümkün olabiliyor. Pozitif bir şekilde olabiliyor tabii ki. Biraz böyle konuşmaları sıkıntı olabiliyor. Boğaz çakralarında sıkıntı olabiliyor. Normal hayatta zorluk çekebiliyorlar. Çünkü reptilyan vücuduyla, reptilyan DNA'sıyla gelebilmek kolay değil. Ama bu filmde dünyaya negatif bir şekilde gelen reptilyan şekil değiştirerek insanlar arasında yaşayan reptilyanları gösteren bir gözlüğü takan bir kişiyi anlatıyor. Film baya güzel. Yani bütün sistemin dizaynı, bu Matrix'in, bu gördüğümüz hayatın ekonomik olarak olsun, medyatik olarak olsun reptilyanlar tarafından düzenlendi. Ama bu reptilyanların böyle bizim gözümüze bö diye gözükmedi. Bunların tamamen insan kılığına girerek toplumumuzun arasında dolaştığına dair bir teori. Film bunu çok güzel bir şekilde işliyor. Bu gözlüğü taktığı zaman bunları görüyor. Gözlüğü çıkarttığı zaman normal insanları görüyor. Ve bu gözlüğü bir arkadaşına vermeye kalktığı zaman arkadaşı buna inanılmaz direniyor. 10 dakika falan kavga ediyorlar. 10 dakikalık bir kavga sahnesi var. Filmde kavga sahnesi çok anlamsız gibi gözüküyor ama o kavgada anlatılmak istenen şey şu. İnsanlara sen bir gözlük verdiğin zaman, insanlara gerçek bir şey göstermek istediğin zaman insanlar buna ölümüne kavga ederek direnirler. Direnme gibi bir şey oluyor insanlarda. Böyle bir şey göstermeye kalktığın zaman. Biz ne yapıyoruz ama? Biz teklif var, ısrar yok diyoruz. Burada anlatıyoruz. Keyif alanlar like'lıyor, abone oluyor. Keyif almayanlar da izlemiyor. Durum bundan ibaret.
Yani biz gözlük satmaya çalışmıyoruz.
Kesinlikle. Biz sadece kendi gözlüğümüzü anlatıyoruz. Takmak isteyen tabii ki tavsiye ederiz.
Sonraki filmde de yine bir ilk var. Uzaylıların sanki ilk kez pozitif ve barışçıl gösterildiğini görüyoruz. Close Encounters filmi.
Evet.
Öyle mi diyorsun? Yani daha doğrusu yorumlar bu şekilde ama tabii senin yorumun da önemli.
Evet, Steven Spielberg'ün bu filminde o zamana kadar gördüğüm kadarıyla, anlatılan kadarıyla bütün filmlere bakmadık tabii ki. Endonezya sineması belki 1938 yılında uzaylıları pozitif göstermiştir ama genel ana akımda uzaylılar negatif olarak gösterilirken bu filmde ilk defa devrimsel bir şekilde uzaylıları pozitif gösteriyor. Neden böyle bir şey yapılıyor? Çünkü aslında bu da bir planın, pozitif bir planın parçası. Gerçek uzaylı kontağını aslında kamuoyuna hazırlamak istiyorlar. Close Encounter with Third Kind filmiyle. Burada uzaylılar gerçekten pozitif gösteriliyor ama film bittikten sonra tabii kamuoyundan aldıkları tepkiye bakaraktan aslında insanların açık kontağa o kadar da hazır olmadığı anlaşılıyor. T 1980 yıllarında. Öyle olunca açık kontak aslında deniliyor ki 1980 yılında uzaylılarla açık kontağın kıyısından dönüldü deniliyor. Film bunu gösterdi. Filmden eğer pozitif bir geri bildirim alınsaydı gerçekten patallar dünyaya gelip bu kontağı gerçekleştirecekler idi diye bir iddia var. Birincisi bu. İkinci olay da şu. Hala patallarla alakalı şöyle de bir durum var. Şimdi patallar dünyayla diyelim kontağa geçecekler ama insanların kontağa geçenlerin patal olduğunu, iyi olduğunu bilmeleri gerekiyor. Prometheus da negatif olarak resmedildi. Close Encounter with Third Kind'da pozitif olarak resmedildi. Ama patallar kontağa geçtiğinde negatif olanlar reptilyan olabilir, gri olabilir. 1980 yılında patallar kontağa geçtiği sırada patallara saldırır. Yukarıda garip bir savaş olur. Yukarıda garip garip patlamalar olur. Tamam, patallar alırlar bunları aşağı. Reptilyanları da grileri de alırlar aşağı. Ama insanlar kalkar bakar ya bu ne? Bu savaş ne? İyi kim kötü kim kafası karışır. O sebeple gelenlerin gerçekten patal olduğunu insanlar işaretler üzerinden anlamazsa patallar kontağa geçmezler. Çünkü yapay da olsa bir saldırı olur.
Ve yerde patallar gelsin sonra anlatsın. Biz aslında iyi olandık, bize saldırdılar diye anlatsın. O sebeple insanlar önce patalları tanıyacak. Patallar geldiği zaman evet bu patal diyecek. Reptilyan ya da gri uzaylı manipülasyonlarından kurtulacak. Ondan sonra patallar kontağa geçecek. 1980'de bunun için erken olduğu kanaatine bu filmle varıldı.
İçin bizi bir şeye yavaş yavaş hazırlamışlardır ve sonunda Yunus Altın gibi bu yolda cesurca yürüyecek nesillerin, kişilerin ortaya çıkmasını sağlamışlardır diyoruz.
Evet.
Şimdi daha güncel bir yapımdan bahsedeceğim. Netflix'te de yayınlanan Love, Death and Robot serisinde ve bizim de yine bir bölümümüzde değindiğimiz Negumaklarla ilgili 3.
Hı hı.
sezon 6. bölümde bir şey var, daha doğrusu Negumaklar var diyorlar.
Hı hı.
Sen ne diyorsun? Ve doğru mu?
Evet, ben de Negumaklar.
Doğru resmedilmiş mi yani bu Negumaklar?
Tam değil ama senarist bir yerden duymuş, sağdan soldan kulaktan dolma bir şekilde duymuş. Orada Negumak gezegeninle bir kontağa geçiyor. Farklı boyuttaymış gibi resmediliyor. Orada da sinemaya zaten çok akıyor bu Negumaklar. Independence Day filminde de göstermiştik. Ve açık adresine kadar da vermiştik. Artık Negumakların varlığıyla alakalı Türk kamuoyunda bir şüphe kalmamıştı zaten o videodan sonra. Ve Negumakların başka filmlerde de olduğunu görüyoruz. Bu Love, Death and Robots'ta. Ama Negumaklar o filmde gösterildiğinden ziyade American filminde yani Independence Day'dekine biraz daha yakın. Ama en gerçeği nerede? Anunnaki Avcıları kanalında anlatalım ki Negumaklar şu an Galaktik Federasyonu bir giriş yaptılar. Güçlü bir ırktır. Bayağı güçlü bir ırktır. Reptilyanların ve Anunnakilerin çekindiği bir ırk olduğunu söyledik zaten. Her ırk katıldığı zaman federasyona bir seremoni yapar. Bir hoş geldin seremonisi yapar. Bir yerde, bir gezegende. Negumaklara da böyle bir şey yapılması gerekirken Negumaklara mesela yapılamamıştı. Neden? Negumaklar çünkü normal atmosfer şartlarında yaşayamıyorlar. Onlar böyle girdiği zaman bir sis falan oluşması gerekiyor. Sislerin içinden falan manyetik alanları mı farklı ya da yaşamaları gereken atmosfer kendilerine çok özgü olduğu için o seremoniyi yüz yüze yapamadıkları söylenir. Ne oldu? Remote bir şekilde uzaktan birçok gezegenden işte bağlanılarak artık hologramik bir şekilde Negumaklara bir hoş geldin dendi gibi bir mesela hikayede vardır sağlam kaynaklardan. Yani diyeceğimiz o ki Negumaklar da federasyona geldi. Federasyon şu an gerçekten günümüz şartları itibariyle iyi durumda diyelim. Çok kendilerine özgü bir yaşamları var. Antares yıldızında yaşıyorlar ve mesela derler ki Antares yıldızına, Batı'nın gözcüsü Antares yıldızına astral seyahatte gidersen o gezegenin, o yıldızın eterik şartları sebebiyle astral bedenine zarar gelebilir derler gibi durumlar da var. Yani buradan çıkartacağımız tabii ki astral seyahat yaparken dikkatli olunmalı. Güneş sistemi dışına çıkılmamalı. Güneş sistemi dışına çıkıldığı zaman çünkü göbekteki güneş kordon zarar görebiliyor. Parantezi kapatalım. Ama evet, Negumaklar burada da senarist muhtemelen sağdan soldan duyduğu hikayelerle kendisi de güzel bir hikaye yaratmış bundan.
Anladım. Yani bu da izlenebilir ama çok da kapılmayın diyoruz.
Evet, bunların hiçbirine kapılmayın. Keyif alın her zaman. Kendi hayatınıza bakın. Anunnaki avcılarını burada hepsini biz size getiriyoruz.
Son olarak uzaylılardan ziyade daha böyle dünyanın geleceğini anlatan, bilim kurgunun daha böyle bir bilimin daha ağır bastığı, kurgunun bilimin içinde böyle yedirildiği bir filmden bahsedeceğiz. Valerian.
Evet, Valerian.
Ne diyorsun, bu böyle bir şey gerçek olabilir mi?
Valerian'da da senarist dünyanın biyolojik kütüphane olmasıyla alakalı bir yerden duyduğu bir dedikodu ya da bir söylenti ya da bir gerçeği bu şekilde aktarmış. Burada galaksideki birçok tür, farklı tür dünyanın uzay istasyonunda, atmosferinin biraz dışarısında o türler yaşıyorlar. Dünyanın içinde yaşamıyorlar ama dünyanın atmosferinde yaşıyorlar gibi. Yani dünya biyolojik bir kütüphane olduğu söyle. Dünya insanlara patalları ekti, okey. Ama patalları insanlar eker de atıyorum köpekler, kediler ya da birçok gördüğün bu hayvanlar aslında farklı galaksilerden getirilerek buraya ekildi. Birçok galaksideki çeşitliliğin aslında dünyada temsili olarak buraya ekildiği söylenir. O sebeple dünya biyolojik bir kütüphanedir. Frekansif olarak da bir kütüphanedir. Sen biyolojiyi ekersin ama onun frekansı da dünya gezegenine yedirilmesi gerekir. O sebeple dünyanın önemi de aslında biraz burayla da alakalı. Evet, insanda da çok fazla uzaylı ırkı var. Diğer hayvanlarda da bu çeşitlilik çok fazla. O sebeple dünya bu çeşitliliklerin biraz temsili olarak sergilendiği yer. Bir nevi kütüphane. Bu filmde dünyanın bu çeşitliliğiyle alakalı, dünyanın geleceğinde çok farklı uzaylı ırkları dünyanın işte uzay istasyonunda yaşayacak gibi bir şey söylemiş. Belki olabilir ama benim tahminim bu bilgiyi, dünyanın biyolojik bir kütüphane olması bilgisini filmde bu şekilde kullanmak istemiş diyelim.
Yunus, ağzına sağlık. Yine bizi gerçeklikten başka gerçekliklere sürükleyip durdun.
Hı.
Filmlerde nerelere dikkatli bakmamız gerektiğini bize kör gözlerimize sokarak açıkladın.
Estağfurullah. Evet.
Çok teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim.
İzleyiciler için de eğer yine merak ettiğiniz filmler, diziler olursa bu videonun altına yazabilirsiniz. Biz de elimizden geldiğince yorumlarız. Onun dışında abone olmadıysanız abone olun. Arkadaşlarınıza önerin. Bizi duymayan kalmasın.
Anunnaki Avcıların bir kuralı var. Anunnaki Avcılarını herkese bahsediyoruz.
Aynen öyle. Teşekkür ederiz. Ağzına sağlık. Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Hoşça kal.